Çok değerli Sanayi Teknoloji Bakanım, Sayın Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'nun çok değerli başkanı, e, Sayın E P D K Başkanım, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği'nin değerli başkanı ve yöneticileri, kıymetli katılımcılar. Ülkemizin enerji atağının en önemli parçalarından biri olan rüzgar enerjisi üzerine gerçekleştireceğimiz bu güzide söyleşinin, toplantının tüm katılımcılar için verimli geçmesini temenni ediyorum. Hepimizin doğrudan etkilendiği ve maalesef acı tecrübeler elde ettiğimiz bir sürecin tam ortasında yer alıyoruz. Bu süreçte insanlık olarak ortak bir mücadele veriyor, renklerin, ırkların ve coğrafyaların önemsizleştiği bir serencamı hep birlikte takip ediyoruz. Bu yeni dönem bize öğretti ki, tanımı asırlar önce yapılmış bilgi, teknoloji ve üretim gibi kavramlarla yeniden yüzleşmeliyiz. Küresel faydalar, ortak bir medeniyeti paylaşma veya ortak değerlere sarılma gibi hasletlerle barışmak zorundayız. Enerjiden sağlığa, tarımdan eğitime kadar her alanda dünya ile birlikte, dahası dünyaya entegre olduğumuz kadar başarılıyız. Saygıdeğer konuklar, her alanda olduğu gibi enerjide de radikal dönüşümlere şahit oluyoruz. Bu dönüşümlerle birlikte tüm dünyada yenilenebilir enerjiye ve rüzgar enerjisine olan ilgi ve talep de giderek artıyor. Dünyada altı yüz elli bin megawatt rüzgar kurulu gücü var. Her yıl yaklaşık elli ila altmış bin megawatt arası bir kapasite artışından da söz edebiliriz. iki bin yirmi yılında dünyada yaklaşık yüz elli milyar dolar rüzgar enerjisine yatırım yapıldı. Önümüzdeki otuz sene içerisinde rüzgara yapılan yatırımlarla bu alanda yaklaşık dört trilyon dolarlık bir ekonomi meydana gelecek. Türkiye yerli üretim gücü, yenilenebilir enerji potansiyeli, bu alandaki teşvik ve destek mekanizmaları, yetişmiş insan kaynağı, gelişmiş ekonomisi ve artan nüfusuyla yeşil ekonomiden azami derecede pay alacaktır. Enerjideki yol haritamız, milli enerji ve maden politikamızda daha fazla yerli, daha fazla yenilenebilir diyerek yenilenebilir enerji için hedeflerimizi net şekilde ortaya koymuştuk. Strateji belgemizi açıkladığımızda otuz sekiz bin dokuz yüz megawatt olan yenilenebilir enerji kurulu gücümüzü üç yıl içerisinde kırk yedi bin altı yüz yetmiş bir megawata yükselttik.
Yine aynı şekilde iki bin on yedide yüzde kırk beş virgül yedi olan yenilenebilir kaynaklı kurulu gücümüz bugün yüzde elli bire ulaştı. Son iki yılda baktığımızda iki bin on dokuzda devreye aldığımız kurulu gücümüzün yüzde altmış bir virgül ikisinin yenilenebilir kaynaklardan oluştuğunu görüyoruz. Bu yıl devreye aldığımız kurulu gücümüzün neredeyse tamamı, yani yüzde doksan sekizi yenilenebilir kaynaklardan meydana geldi. Dünyadaki gelişmelere ve eğilimlere, eğilimlere paralel olarak enerji sektörümüz sürdürülebilir, rekabetçi, doğayla bütünleşmiş ve teknoloji temelli bir üretim anlayışına doğru hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu süreçle birlikte enerji sektörümüz her anlamda rüzgarı arkasına alacak. Bu yeni dönemde Türkiye'nin enerjisi, Türkiye'nin rüzgarıyla yenilenecek. Rüzgar enerjisi sektörümüz bugün on beş bin vatandaşımızı istihdam ediyor. Yaklaşık yüzde elli beş altmış yerlilik oranıyla enerji teknolojilerinin yerleşmesinde başı çeken sektörlerimizden birisi haline geldi. Bu alanda seksenin üzerinde üretim yapan firmamız var. Biraz önce hem Sanayi Bakanımız hem de TÜREB Başkanı bununla alakalı detaylı bilgileri bizlere de paylaşmıştı. Rüzgar kurulu gücünde bugün Avrupa'da yedinci, dünyada ise on ikinci sıradayız. Ancak yerli teknoloji ve verimli üretim anlayışıyla daha yukarı sıralara doğru hızlı adımlarla ilerleyeceğimizden de kuşkum yok. Üreticimize, mühendislerimize ve ülkemizin rüzgar potansiyeline olan inancım tam. Türkiye'nin rüzgarı enerji dünyasındaki taşları yerinden oynatacak güçte. Bu yüksek potansiyelin en önemli göstergelerinde son iki yılda hep birlikte müşahede ettik. Rüzgarda son iki yılda dört önemli rekor kırdık. Önce iki bin on dokuz Ağustos ayında rüzgardan iki bin altı yüz altmış sekiz gigawatt saatlik üretimle aylık bazda tarihimizin en yüksek üretimini gerçekleştirdik. Ardından yirmi iki Aralık iki bin on dokuzda günlük elektrik üretiminin yüzde on dokuz virgül üçünü rüzgardan elde ederek günlük bazdaki en yüksek üretim oranına ulaştık. Bu yıla geldiğimizde ise Nisan'da elde ettiğimiz elektriğin yüzde dokuz virgül sekizini rüzgardan elde ederek aylık bazda tarihimizin en yüksek üretim oranını yakaladık.
Yine bu ay içerisinde altı Kasım'da ise yüz elli bir bin üç yüz yetmiş iki megawatt saat ile tarihimizin en yüksek günlük rüzgar üretim rekorunu kırdık. <clears throat> Bu rekorlar da gösteriyor ki iki bin yirmide rüzgarımız her geçen gün daha güçlü, her geçen ay daha enerjik esti. iki bin yirmi adeta rüzgar enerjisinin yılı oldu. Kıymetli katılımcılar, yenilenebilir kaynaklar içerisinde rüzgar bizim için her zaman ayrı bir öne, öneme sahip olmuştur. Rüzgar kurulu gücümüzü son on sekiz yılda dört yüz kat artırarak bu özel ilgiyi de açıkça gösterdiğimize inanıyorum. Bu düşünceyle hareket ederek bu yıl yedi yüz kırk megawatt ilave rüzgar enerjisini devreye aldık. Böylece toplam rüzgar enerjisi kurulu gücümüzü sekiz bin üç yüz otuz megawatt'a yükselttik. Ekim sonu itibariyle toplam kurulu gücümüzün yüzde dokuzu ve yenilenebilir enerji kurulu gücümüzün yüzde on yedi buçuğu rüzgar enerjisinden oluşuyor. Bu santrallerle dokuz virgül altı milyon hanenin elektrik tüketimini sağlayabilme imkanına kavuştuk. Ülkemizin dört bir yanındaki yatırım, girişim ve desteklerimizle bu oranı daha da yükselteceğiz inşallah. Türkiye'nin rüzgarını yelkenimize doldurarak üreten Türkiye hikayemize tam yol devam edeceğiz. Rüzgar enerjisi vizyonumuzun önemli bir parçasını da Y K R E S projelerimiz oluşturuyor. Hayata geçirdiğimiz Y K R E S bir ve Y K R E S iki yarışmalarımızla bir taraftan enerjimizi yeniliyor, diğer taraftan da tam anlamıyla bir teknoloji rüzgarı estiriyoruz. Unutmayalım, yerli ve yenilenebilir kaynakları eğer yerli teknoloji kullanmadan üretirsek yine dışarıya bağımlı olduğumuz bir gerçek. Bunun için de yerli teknolojiye başta Sanayi Bakanlığımız olmak üzere sanayimizin her kesiminin bu açıyla, bu bakış açısıyla bakması bizim enerjideki bağımsızlığımızda en önemli araçlarımızdan birisi olacak. Ülkemizin birçok farklı bölgesinde hayata geçecek R E S'lerimiz sayesinde ülke geneline yayılmış bir üretim ağı kuruyoruz. Sivas'tan Edirne'ye, Aydın'dan Eskişehir'e kadar geniş bir coğrafyada adeta rüzgar avlayacağız. Anadolu'nun rüzgarını enerjiye ve berekete dönüştüreceğiz.
Değerli dostlar, ülkemizi yenilenebilir enerji teknolojisinde bir merkez, teknoloji ve yazılım altyapısıyla bölgesini örnek bir üs haline getirmek için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu çabamızın en somut örneklerini de rüzgar teknolojilerinde gördüğümü ifade etmek istiyorum. YEKA yarışmalarımızda ortaya koyduğumuz yerli teknoloji, Ar Ge ve inovasyon şartıyla üretimin çok ötesinde bir altyapı hamlesi başlattık. İlk yıl yüzde altmış beş ile başlayan, daha sonra yıllara sari artan yerlilik oranı şartımız, rüzgar enerjisi teknolojileriyle birlikte onu destekleyen yan sektörlerinde gelişimine katkı sağlayacak. Bu kapsamda YEKA R E S bir yarışmamızın şartlarından biri olan rüzgar türbünü fabrikamız ve Ar Ge merkezimizi de İzmir'de kurduk. Böylece teknoloji ithalatı yerine bilgiye dayalı üretim adına da büyük bir dönüşüme ön ayak olduk. Rüzgar enerjisinde amacımız sadece kurulu gücümüzü artırmak ya da elektrik üretimiyle de sınırlı değil. Hedefimiz rüzgar enerjisinde elde ettiğimiz birikim, yetiştirdiğimiz insan kaynağı ve ürettiğimiz yüksek teknoloji ürünlerle tüm dünyaya öncülük eden bir Türkiye ortaya çıkartmalı. Yenilenebilir enerjinin tüm alanlarında olduğu gibi rüzgarda da tüm dünyada ilk sıralarda yer almak arzusundayız. Bu yolda da önemli adımlar attık. Türkiye iki bin yirmi yılında Avrupa'daki en büyük beşinci üretici konumuna geldi. Kule, kanat, jeneratör, nazel gibi aksamların tamamı artık ülkemizde üretilmeye başlandı. Yerli ihtiyacın karşılanmasının yanı sıra üretim kapasitemizin yüzde seksenini de ihraç ediyoruz. Dünyanın en büyük türbin imalatçılarının bölge ofisleri Türkiye'de konumlanıyor. Bölge operasyonlarını Türkiye merkezli yürütüyorlar. Bu durum rüzgar enerjisinde hem üretim hem de yönetim becerileri anlamında ciddi bir know-how, bilgi ve birikimin de ülkemize aktarılması anlamına geliyor. Değerli katılımcılar, Covid on dokuzun sebep olduğu olumsuzluklar ve özellikle uygulanan kısıtlamaların tedarik zincirinde neden olduğu gecikmeler nedeniyle Cumhurbaşkanlığı kararıyla mevcut YEKDEM desteklerinden yararlanmak için otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar devreye girme şartı otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine ertelendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen son yasal düzenlemeyle YEKDEM günümüz şartlarına göre değerlendirilecek ve yerli yatırımlara fırsat ve destek sunacak.
Bizim beklentimiz yakın zamanda rüzgarda on bin megawatt sınırını aşabilmek. Bu on bin megawatt hedefine vardığımızda da sizlerle yine bir araya gelip bunu kutlayalım ve yirmi bin megawatt'a daha hızlı ulaşmanın yollarını hep birlikte planlayalım. Biz yerli teknolojiyle birlikte rüzgarı Türkiye'nin ikinci bir otomotiv sektörü yapmaya niyetliyiz. Daha açık deniz e, rüzgar yatırımlarını da göreceğiz inşallah. Yüzen rüzgar türbinleri konusunda da dünyayı yakından takip ediyoruz. Öte yandan lisanssızda bir megawatt sınırını da beş megawatt'a çıkardık ki bu artışı yaparken rüzgarımızı da düşündük. Rüzgar sektöründen de lisanssız rüzgarlarda tıpkı lisanssız güneşteki gibi güç artışı görmeyi bekliyoruz. Lisanssız projelere çok önemsiyoruz. Çünkü enerjinin daha eşitlikçi, adil bir tarafını bizlere gösteriyor. Sektöre daha fazla nakit girişi sağlayacak. Lisanssız rüzgar da Türkiye yenilenebilir kompozisyonunu değiştirebilecek bir oyuncu olabilir. Özellikle yenilenebilirdeki maliyet düşüşleri hepinizin malumu. Gördüğümüz ve tespit ettiğimiz kadarıyla geleceğe doğru artan pazar beklentisiyle bu düşüşler devam edecek. Petrol ve gaz aramacılığında öğrendiğimiz bir şey var bizim. Evet, ölçek ile maliyet düşüyor ama yerlilik ile bu maliyet bir kez daha düşüyor. Bunu yakinen müşahede etmiş durumdayız. Eğer hem küresel maliyet düşüşlerini hem de daha fazla yerlilik ile toplam maliyetleri aşağı çekersek Türkiye'de çok daha büyük bir yenilenebilir piyasası ve sanayisi oluşturmuş oluruz. Hibrit santraller konusunda da attığımız adımlarla mevcut altyapıyı daha verimli kullanarak daha etkin bir kaynak kullanımı hedefliyoruz. Kaynakların birbiriyle etkileşimi şebeke güvenliği açısından önemli olduğu gibi yenilenebilir kaynakları futbol takımları gibi birbiriyle yardımlaşan aynı mahallenin çocukları gibi görmek istiyoruz. Depolama teknolojileriyle rüzgardaki kapasite kısıtlarının kaldırılacağını düşünüyoruz. Belki burada bir tek lityum pil teknolojisi akla geliyor ama vanadyum piller gibi sıvı elektrolitik piller de bu konuda çok önem arz ediyor. Kendi depolama tesisi olan bir rüzgar santrali bence kapasite kısıtlarına maruz kalmamalı. Ve biz düzenlemelerimizde de bu yenilikçi, yenilikçi teknolojilere yer açmalıyız.
Önümüzdeki yıllarda çok daha önemli rekorları yenilenebilir enerjinin her alanında ve özellikle rüzgar enerjisinde kırmak için çalışmalarımız devam edecek. Kamu, akademi ve sektör işbirliğiyle daha verimli, yüksek teknolojiyi kullanan ve sürdürülebilirlik arz eden bir üretim anlayışıyla yolumuza devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken programda emeği geçen TÜREB Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na teşekkürlerimi sunuyor. Ee, özellikle buradan bir kez daha Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın e, bizim bu e, e, süreçte desteklerini yakından hissettiğimiz için teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak istiyorum. Hem kendisine hem de yakın çalışma ekibine. Öte yandan sektöre bu başarıda çok büyük katkıları olduğu için e, teşekkürlerimi sunuyor. Bu vesileyle bütün katılımcıları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıklı günler diliyorum.